Sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya çalışacağız. Oh, tableti tutmak çok zor arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Ay, telefon kapandı. Hemen oynamaya başlayalım. Savaşçım kötü olabilir ama yine de harika oynuyor diyemeyiz. <laughs> Brawl Stars'ı güncelledik bu arada. Mega şeytanlar çıktı. Ses gelirse özür dilerim. Şimdi oynamaya başladık arkadaşlar. Koşuyoruz. Arkadaşlar önümüzde bir düşman var. Bunu keselim. Bre.
Olur mu anneciğim?
Dur. Önce şunu keseyim. Hop, şunu bir alalım.
Ailesinin yaşadığı şehre getirdik onu.
Arkadaşlar benim kaçmam lazım. Hayır. Arkadaşlar çok sorunluyum ben şu an.
Ailesi biziz. Annenin de babası var, annesi var.
Arkadaşlar. Görebiliyorsunuz herhalde düşmanları. Arkadaşlar yardım edin.
Onu doğup büyüdüğü şehre buraya gömülmek istedi.
Hop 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 hop.
Biz de saygı duyacağız, tamam mı?
Orada da bir tane düşmanımız var arkadaşlar. Onu da hemen yok edeceğiz.
Ruhu bizim.
Hemen onu girip alalım.
Dualarımızı hiç eksik etmeyeceğiz, tamam mı?
Bu arada ilk defa yapıyorum bunu.
Sen ne zaman istersen seni babanın yanına götüreceğim, söz veriyorum.
Yanında Mortis var sanırım.
Anlaştık mı?
Evet. İki. Şarj mı desek ne diyelim. O şey sizlerden düşürdü. Ben de koşuyorum şu an. Bacağım paslıymış gibi ses geliyor.
Ailem beni takip edebilirsin.
Yaşasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ölmememiz lazım.
Cenazeniz özel bir jetle Kanada'nın Toronto şehrinden getirildi.
Kazandık arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun lütfen.
Sistemi Türkiye Cumhuriyeti.
Şimdilik bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.